Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere kullanmış olduğum demirdöküm şofbenin bir arıza durumunda nasıl çözdüğümden bahsedeceğim. Ben bunu açmış bulunmaktayım şu an. Tekrardan kapağını falan kapatırken sizlere göstereceğim ki nasıl açıldığını bilebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biraz bilgi vereyim çalışma prensibiyle ilgili. Doğalgaz borumuz geliş, açıyoruz. Şurada elektrik fişimiz var. Şurada iki tane flex hortum bağlı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şunun hemen bir tane de altında var. Şurası su giriş yeri. Sol taraftaki de sıcak suyun çıkış yeri. 11 litrelik fanlı hermetik şofben. Bu şekilde eğer şofbeniniz varsa işinizi görebilir. Bu arızayı nasıl çözdüğüm. Şimdi arkadaşlar dedik şuradan gazı alıyor. Şuradan gaz çıkışını yapıyor. Şuradan suyu alıyor gördüğünüz gibi. Şuradan da su içeri alıyor. Yukarıdan işte ızgaralara geliyor. Buradan ateşleme var burada. Ateşlemeyle yakıyor şofbenimizi ve suyu ısıtıyor. Şu aşağıdan dolaşarak arkadaşlar şu şekilde dolaşarak şuradan da aşağı iniyor. Bu şekilde çalışma prensibi var. Ama biz şöyle bir durum vardı, çalışmıyordu. Nasıl çalışmıyordu? Mutfaktan suyu açtığımız zaman şuradaki ekranı görüyor musunuz arkadaşlar? Buradaki ekranda hiçbir şekilde musluk resmi, su açık resmi gelmiyordu. Yani herhangi bir faaliyete geçmiyordu. Buradan ateşleme de yapmıyordu. Ne ateşleme yapıyordu, ne orası çalışıyordu, ne de arkadaşlar şuradaki şey çıkıyordu su. Yani böyle bir sorun vardı. Elektrik vardı ama. Burada elektrik vardı ama faaliyet yoktu. Bunu nasıl çözdüm? Bunu arkadaşlar şurada su giriş yeri var ya, şurada görüyorsunuz. Şurada mavi bantla bantladığım yeri de görüyorsunuz. Orada bak iki tane kablo giriş şeysi var. Aslında onların uçları böyle bir bal mumu gibi bir şeyle kapalı ve oraya yapışması lazım. Benimki yapışılıydı arkadaşlar. O çözülmüş. O kopmuş. Yani oraya daha önce yapıştırılmış o. Ama benimki oradan kopmuş. Sallanıyordu. Bantlar batlamaz bu artık şey yaptı. Faaliyete geçti. Yani çalışmaya başladı. Sizlerinkinde büyük ihtimalle takılıdır o. Yani yapışılıdır. Kopabilir arkadaşlar. Eğer o bu şekilde bir arıza durumunuz olursa orayı kontrol edin. Evet, bir çalıştıralım diyeceğim. Şimdi şuradan baktırarak. Evet. Musluğu açıyorum şu an. Açalım musluğu.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki musluk çıktı. Ateşledi ve çok rahat çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Evet. Tamam, kapatabiliriz. Şimdi bu şekilde değil de ben bir arıza durumunda daha bahsedeyim. Araştırdığım bilgilere göre şu yukarıda bir tane prosestat diye bir beyaz bir şey var. Onun ismi prosestat arkadaşlar. O bazen arızalı durumunda bu şekilde hani çıt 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 yandıktan sonra belli bir süre sonra tekrardan kesiyormuş. Böyle bir durumda buralardan değil de yukarıda sorunu aramak lazımmış. Oradaki beyaz şeyde. Yani bu şekilde bir en azından sorunun nerede olduğunu öğrenme açısından söyleyeyim dedim. Buradaki olay ise hiçbir şekilde başlatmıyor arkadaşlar. Sanki elektriksel bir arıza varmış gibi görünüyor. Ama tabii ki ön panelde, şuradaki panelde şeyi var, elektrik var. Herhangi bir problem gözükmüyor. İç tarafında arkadaşlar elektrik var. Bir kontrol kalemiyle ben hepsini kontrol ettim. En sonunda şuradaki şeyin ayrıldığını fark ettim yani. Ayrılmış orası. Orayı bantlayarak yerleştirdim. Oraya yerleştirdim bu şekilde. Şimdi ben onu tekrardan söküp tekrardan yapmak istemiyorum. Çünkü biraz zor bir yerde. Hani uğraşmak istemiyorum. Oradan olduğunu ben size hani göstermek istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer şofbeninizde elektriksel problem varsa arkadaşlar ilk başta sigortasını kontrol edin. Sigortası birkaç kombi videosuna baktım. Şu sol tarafta gördüm ben. Ama bunun içinde şuradaydı. Şurada. Yani şurada bir yerde yani. Şu kontrol panelinin içinde bir yerde. Şu vidaları açarsınız. Buradan görürsünüz arkadaşlar. Onu da tekrar kontrol kalemiyle çok rahat ölçebiliyorsunuz. Elektrikteyken iki tarafını da değdirirseniz şey alırsınız. Yandığı zaman kontrol kalemi sağlam anlamı çıkıyor. Biliyorsunuz zaten. Biraz eli yatkın olan bunu çözer arkadaşlar. Şimdi ben servis çağırmış olsaydım bana gün vereceklerdi. Hani belki çözerlerdi, belki çözemezlerdi, belki kombiyi götürürlerdi. Tam bilmiyorum ama benim vakitim de gidecekti. Bu şekilde hani çözmüş olduk.
Şimdi arkadaşlar ben bunu tekrardan kapağını falan takarken hani hiç açmayanlar belki bu şekilde bu videoya bakarak yardım alabilirler. Hı. Tamam. Önce şu kontrol panelini önce fişten bir çekelim şuradan. Şu ön panel şeyimizi şu şekilde yerleştirelim. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane çıkıntı var. Orada bir tane de bunun yeri var, deliği. Şöyle. Hafiften yukarı kalkıyor bu. Evet. Şurada arkadaşlar burada girecek bir tane delik var. Gerçi burada bir de şey varmış ama o şekilde de oluyor yani. Şimdi şurada vidasını takalım. Kapağı takalım. Şuraya çekelim. Üst tarafta iki tane çengel çivisi var orada. Vidası var, vida başı. Oralara oturtturacağız arkadaşlar bunu. Geçti. Düğmelerini de takalım. Çıkarırken ilk baştaki düğmelerini çıkarıyoruz. Takarken en son takıyoruz. Evet. Şurası böyle dikdörtgen şeklinde arkadaşlar. İçi de zaten dikdörtgen. Şu şekilde. Evet. Evet, tekrardan bir daha deneyelim bunu şu an. Kablosunu takalım. Güç kablosu. Doğalgazımız açık. Sular zaten bağlı. Bunlar genelde bunlar arıza yapar. Satın alacağınız zaman işte bunların bir kısa boyu var. Bir de uzun boyu var. Hangisi size uygunsa bu uzun boyu flex hortumu diye geçer söylerseniz hırdavatçıya bunu size verir. Şofben su flex borusu. Evet, deneyelim, açayım ben.
Açalım. Şu an çalışmaya başladı. Derecemizi ayarlayalım. Ben genelde 42 derece ya da 45 derece bana yetiyor. Aslında 42'ye tekrardan düşürelim. 43 olsun. Evet, gayet güzel sıcak su akıyor. Arkadaşlar bu video umarım birilerinin işine yaramıştır. Yani usta çağırmak yerine bir bakılır. Yapabilirse yapar. Çünkü bugün ustalara vereceğimiz para çok az değil yani. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Yeri gelmişken ben size çok önemli bir bilgi daha vereyim. Şu flex hortumlarının girdiği yer var ya arkadaşlar. Bura az sıkınca su damlar. Çok sıkınca da burası kırılabilir. Yani bura kırılabilir. Ben bir defa kırdım burayı. Biraz fazla sıktım su gelmesin diye, sağlam olsun diye. Buraya dikkat edelim. Şu an su geliyor. Ben bir kademe daha sıkacağım. Evet, bir kademe daha sıkacağım. Evet. Bunu su gelmeyene kadar deneyeceğim. Çünkü ben aslında tamamını sıkarım ama bura kırılıyor o zaman. Buraya dikkat edin. Hortumunuz boşa gitmesin.